Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, soğuk algınlığı ve sinüzite bağlı semptomların hafifletilmesi için kullanılan Aferin Sinüs yirmi film tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu içerikte Aferin Sinüs'ün nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, etkileşimlerini ve doğru kullanım talimatlarını kapsamlı şekilde ele alacağız. Hadi başlayalım. Birinci Aferin Sinüs nedir ve ne için kullanılır? Aferin Sinüs, etkin madde olarak parasetamol, beş yüz miligram ve pseudoefedrin hidroklorür, otuz miligram içerir. Parasetamol, ateş düşürücü ve ağrı kesici etki gösterirken, pseudoefedrin burun tıkanıklığını gidererek nefes almayı kolaylaştırır. Aferin Sinüs'ün başlıca kullanım alanları şunlardır. Soğuk algınlığı ve gribal enfeksiyon semptomlarının hafifletilmesi. Sinüzit kaynaklı baş ağrısı ve burun tıkanıklığının giderilmesi. Boğaz ağrısı. Ateşin düşürülmesi. Kas ve eklem ağrılarının azaltılması. Aferin Sinüs, yirmi film kaplı tablet içeren blister ambalajlarda satılmaktadır ve eczanelerden reçeteli veya reçetesiz olarak temin edilebilir. İkinci Aferin Sinüs'ü kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Aferin Sinüs'ü kullanmadan önce aşağıdaki durumları göz önünde bulundurmalısınız. Kullanmayınız. İlacın içerdiği etken maddelere karşı alerjiniz varsa, şiddetli karaciğer veya böbrek yetmezliğiniz varsa, şiddetli yüksek tansiyon veya kalp hastalığınız varsa, on iki yaşından küçük çocuklarda, pseudoefedrin içeren başka ilaçlarla birlikte. Dikkatli kullanınız. Karaciğer hastalığı olanlar, şeker hastaları, yüksek tansiyon veya kalp hastalığı olanlar, uyku hali ve sersemlik yapabileceği için dikkat gerektiren işlerde çalışanlar, diğer grip ilaçları veya ağrı kesicilerle birlikte kullanmadan önce doktorunuza danışmalısınız. Üçüncü Aferin Sinüs nasıl kullanılır? Yetişkinler ve on iki yaş üstü çocuklar, günde üç dört kez bir tablet alınabilir. yirmi dört saat içinde dört dozdan fazla kullanılmamalıdır. Yaşlı hastalar, yan etkileri minimize etmek için düşük dozda başlanmalıdır. Hamilelik ve emzirme, hamile ve emziren anneler doktor tavsiyesi olmadan kullanmamalıdır. Yanlışlıkla yüksek doz alırsanız, hemen bir doktora başvurmalısınız. Aşırı doz, karaciğer hasarı, baş dönmesi ve mide bulantısına yol açabilir. Dördüncü olası yan etkiler. Her ilaçta olduğu gibi, Aferin Sinüs kullanımı bazı yan etkilere yol açabilir.
Nadiren görülen ciddi yan etkiler şunlardır. Sindirim sistemi problemleri, mide bulantısı, kusma, karın ağrısı, sinir sistemi üzerindeki etkiler, baş dönmesi, uyuklama, sinirlilik veya huzursuzluk, alerjik reaksiyonlar, deri döküntüsü, kaşıntı, yüz ve dudaklarda şişme, kalp-damar sistemi üzerindeki etkiler, tansiyon yükselmesi, çarpıntı. Eğer yukarıdaki yan etkilerden herhangi biri sizde görülürse, ilacı kullanmayı bırakmalı ve bir sağlık uzmanına danışmalısınız. Beşinci Aferin sinüsün diğer ilaçlarla etkileşimi. Bazı ilaçlarla birlikte kullanıldığında aferin sinüsün etkisi değişebilir. Kan sulandırıcı ilaçlar, varfarin, aspirin kanama riskini artırabilir. Alkol, karaciğer hasarını artırabilir. Antidepresanlar, M A O inhibitörleri tansiyonu yükseltebilir. Diğer grip ilaçları, aşırı doz riskini artırabilir. Altıncı Aferin sinüsün saklanması. İlacı yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında, çocukların ulaşamayacağı bir yerde saklayınız. Orijinal ambalajında muhafaza ediniz ve son kullanma tarihine dikkat ediniz. Yedinci Aferin sinüs aşırı doz durumunda ne yapılmalı? Aferin sinüsün fazla alınması durumunda ciddi sağlık sorunları ortaya çıkabilir. Aşırı doz belirtileri şunlardır. Mide bulantısı, kusma, baş dönmesi, uyku hali, karaciğer yetmezliği, solunum sıkıntısı. Bu belirtiler ortaya çıkarsa, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Yan etkiler veya şüpheli durumlar için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Kapanış. Eğer bu bilgilendirici içeriği faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.